Tarifi yok, hiçbir ressam çizemez. Aşkı resmedene rastlayamadım. Gönlüm öyle izbe ki aşk giremez. Benden kaçma varsa biraz hatırım. Üst üste kaç, aşk yaşadın kadınım. Gülüşlerin buruk, tadın tuzun yok. Kaç yaram var, yaralarında kaç ok. Dilersen başımı bin belaya sok. Benden kaçma varsa biraz hatırım. Üst üste kaç, aşk yaşadın kadınım. Sorgusuz sualsiz aşkla gel bir kez. Kaş çatıp da kırma kolum kanadım. Gönlüm öyle izbe ki aşk giremez. Benden kaçma varsa biraz hatırım. Üst üste kaç, aşk yaşadın kadınım. Duyan seni sanacak ki hercai. Zaman dört nal, ben arafta sen zayi. İlk celsede hükmün çıktı, firari. Benden kaçma, varsa biraz hatırım. Üst üste kaç, aşk yaşadın kadınım.